E, Ordu on dört dere üzerine kurulmuş bir şehir, Altınordu. E, aslında arasında altmış dört tane. Biz bunu on dörde, on dört ana dereye e, bağladık. Ve bunların da bizden önce yapılan e, üstü kapanma meseleleri var. Aslında derelerin üstünü kapatmamak lazım. Bu derelerin e, on iki tanesi kapalı, iki tanesi de yarı kapalı. Dolayısıyla e, buralarda e, zorlandık. E, bu e, ikazlar geldiğinde her derenin başında bizim iş makinelerimiz hazır bekledi. Ama heyelanla birlikte gelen malzemeyle e, burada zaman zaman kontrol dışı çalışmalar oldu. Tıkanmalar oldu büyük kaya parçalarıyla. Çünkü bunları öngöremediğimiz yerlerde bu heyelanlar meydana geldi. Ama çok şükür e, bunları da yönetebildik ve şu anda ordumuz iki gün içinde normale döndü. Su kesintileri vardı. Çünkü ana su boru hattı e, Melet Irmağı'nda tahrip olmuştu. Suyla beraber, e, heyelanla beraber gitmişti. Onu e, yaptık. Bayağı güzel bir mühendislik çalışması oldu. Akar derenin şeyin üzerinde, Melet Irmağı'nda karşın karşıya çelik halatlarla bu boruları taşıdık ve onu kurduk. Şu anda su veriliyor. Bu arada gene Giresun yolu, Ordu Giresun yolu üzerinde biliyorsunuz bizim Gülyalı Belediyemiz var. Orada da e, gene üstü kapalı olan iki derenin e, patlaması neticesinde, heyelan neticesinde orada karayolu e, kapandı ve aynı zamanda Gülyalı'ya da su konusunda problem oldu. Onları çözdük. Ayrıca da e, Ordu'da şehrin içinde tarihi kilise var. Daha evvel hapishane olarak kullanılan. Orada da üstü kapalı olan derelerden bir tanesi hapishane veya kilise deresiydi. Orada da bir heyelan meydana geldi. Bütün e, büyük kayalar e, yolu kapadı. Samsun yolunu, Ordu Samsun yolunu. Onu da süratli bir şekilde açtık. E, su kesintisi vardı Fatsa'da. Suyu da aynı şekilde ırmakta karşı karşıya çalışmaları oluşturduk. O da halloldu. Ve e, bundan sonraki çalışmalarda buradan aldığımız, e, bundan sonra alacağımız önlemle beraber e, afete dirençli kent yaklaşımıyla bu on dört derenin üzerlerine ayrıca şimdi sel kapanları kuruyoruz. Daha evvel planlamıştık. Şimdi onu biraz daha süratlendiriyoruz. Sel kapanlarıyla burada suyun akışı ve heyelan riskini azaltmış olacağız. Böylece bu, bu, bu dönemde bin iki yüz heyelan oldu.
Yani, yani çok zor bir tabiat şartı burası. bin iki yüz heyelan. Yani düşünebiliyor musunuz? Bunların hepsini kontrol etmek durumundasınız. Tabii e, devletimiz güçlü. E, iki yüz kırk dört iş makinamız, sekiz yüz yirmi e, şeyle, e, çalışanımızla, kendi makinalarımızla. Şimdi işte AFAD'ımızla, e, bakanlığımızla, e, valiliğimizle, e, karayollarıyla hepsi beraber Şehircilik Bakanlığımızla birlikte bu çalışmaları yapıyoruz. Bu arada esnafın e, zarar görenlerine bunların da zarar tespiti yapıldı. Bunlara da ayrıca devletimiz destek olacak. Dolayısıyla bir afet yönetimi şeklinde olaylar devam etti. Çok şükür e, şekillendirdik. Orada da bir uçuk meydana geldi ve hatta yani dünyada da yankı uyandıracak bir şekilde e, o kısım e, çöktü. E, çok süratli bir şekilde ele alınacak çünkü orası e, Akdeniz-Karadeniz yolu, yani Akdeniz'e bağlayan yol. Çok süratli bir şekilde ele alınacak tabii, karayolları tarafından ele alınacak. Zaten Ulaştırma Bakanımız geldi. Karayolları Genel Müdürü, e, Bölge Müdürümüz, zaten e, şu andaki bakanımız e, eski bölge müdürü. Buraları zaten avucun içi gibi biliyor. Bizler de aynı şekilde süratli bir şekilde ele alacağız tabii. Orayı kapatıp trafiği açacağız.